Birinci sınıf arkadaşlarım, Esma Hüma kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda metinler okuyacağız. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hadi başlayalım. O, K, Mi, Ne, kitap, o, ku, o, ku, mi, ne, o, ku, annen, i, le, kitap, o, ku, e, mel, o, kitap, ki, min, min, mi, ne, o, kitap, anne, min, e, mel, o, kitap, anne, nin. Biraz da hızlı okuyalım. Oku, Mine, kitap, oku. Oku, Mine, oku. Annen ile kitap oku. Emel o kitap kimin? Mine o kitap annemin. Emel o kitap annenin. Kukla. O kukla kimin? O kukla Mine'nin. O kukla ninemin. O kukla komik. Onun ki lila kukla. Hadi biraz da hızlı okuyalım. Kukla. O kukla kimin? O kukla Mine'nin. O kukla ninemin. O kukla komik. Onunki lila kukla. Lokum. Numan. İki. Kilo. Lokum. Al. Numan. Kilo. İle. Lokum. Al. Limonlu Lokum al. K K O L lokum al. Naneli lokum al. Ama kokulu lokum alma. Şimdi de biraz hızlı okuyalım. Lokum. Numan iki kilo lokum al. Numan iki kilo ile lokum al. Limonlu lokum al. Kakaolu lokum al. Naneli lokum al. Ama kokulu lokum alma. Limon. Emin. Limon al. Ni ne me. Limon alma. An ne me. Limon al. Minik iki limon. O limon. Annemin. O limon. Ni ne mim. Şimdi de biraz hızlı okuyalım. Limon. Emin limon al. Nineme limon alma. Anneme limon al. Minik iki limon. O limon annemin. O limon ninemin. Kalem. Emel. Kalem al. Minik kalem alma. Ona on kalem al. O kalem kimin? O kalem annemin. Anneme kalem alma.
Şimdi de biraz hızlı okuyalım. Kalem, Emel kalem al. Minik kalem alma. Ona on kalem al. O kalem kimin? O kalem annemin. Anneme kalem alma. Minik, Kemal, Kemal, ma, ma, al. Kemal, minik, kalma, Kemal, o, ekmek, mi, minik, ekmek, al, al, Kemal, al, e, m, l, ma, ma, al. Şimdi de biraz hızlı okuyalım. Minik Kemal, Kemal mama al. Kemal minik kalma. Kemal o ekmek mi? Minik ekmek al. Al Kemal al. Emel'e mama al. Kimin? Emel, o kalem. Kimin? Melek, o kalem. Mi, ne, nin. Leman, o limon. Kimin? Melek, o limon. Kemal'in. Mi, ne, o kalem. Kimin? Emin, o kalem. Melekin. Şimdi de biraz hızlı okuyalım. Kimin? Emel, o kalem kimin? Melek, o kalem Mine'nin. Leman, o limon kimin? Melek, o limon Kemal'in. Mine, o kalem kimin? Emin, o kalem Melek'in.
Kaya, kaya, oyun, oyna, kaya, kayak ile oyun oyna, kaya, atla, kay, kaya, kay, kon, ya, ya, kay, ma, lat, ya, ya, yay, la, na, yay, la, na, antal, ya, ya. Hadi biraz da hızlı okuyalım. Kaya, kaya, oyun oyna. Kaya, kayak ile oyun oyna. Kaya, atla, kaykaya. Kay, Konya'ya, kay, Malatya'ya. Yaylana yaylana Antalya'ya. Tay, tay, maymun, leylek, ile, koyun, yeleli, tay, tüylü, maymun, lak lak, leylek, yünlü, koyun, tay ile maymun, yan yana, leylek ile koyun, kol kola, tay o yünlü yatak. Hadi biraz da hızlı okuyalım. Tay, tay, maymun, leylek ile koyun. Yeleli tay, tüylü maymun. Lak lak leylek, yünlü koyun. Tay ile maymun yan yana, leylek ile koyun kol kola. Tay o yünlü yatak. U y koltuk ta yatan kim? Koltuk ta u yu yan o ya o ya kalk koltuk ta u yu ma anne onu uyumalı.
ya, yolla, ayla, ona, uyma, ayla, koltukta, uyuma. Biraz da hızlı okuyalım. Uyu. Koltukta yatan kim? Koltukta uyuyan Oya. Oya kalk. Koltukta uyuma. Anne onu uyumaya yolla. Ayla ona uyma. Ayla koltukta uyuma. Eymen, Eymen, leylek, yakala. Eymen, ala, leylek, yakala. Eymen, koyu, tüylü, leylek, yakala. Eymen, leylek, iki, kulak. Eymen, leylek, iki, ayak. Eymen, leylek, iki, kanat. Hadi biraz da hızlı okuyalım. Eymen, Eymen leylek yakala. Eymen ala leylek yakala. Eymen koyu tüylü leylek yakala. Eymen leylek iki kulak. Eymen leylek iki ayak. Eymen leylek iki kanat. Okuma videomuz bu kadar. Siz de videonun sesini kapatıp okuyarak okumanızı hızlandırabilirsiniz. Bir sonraki okuma videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.